Merhaba çocuklar, nasılsınız? Bugün sizlerle geometrik şekillerle ev yapmayı göreceğiz. Neler var? Kare var, dikdörtgen var, üçgen var ve dairemiz var. Hadi beraber bir ev çizelim. Aynı renkleri kullanalım. Karemiz turuncu. O zaman ne yapıyoruz? Turuncu bir, büyük bir kare çiziyoruz. Bu evimizin gövdesi. Ve içine pembe daireden pencerelerimizi yapıyoruz. 1, 2 daire ve sarı dikdörtgenden kapımızı yapıyoruz. Evet, bu bir kapı. Ve en son olarak da kahverengi üçgeni kullanarak evimizin üçgen çatısını yapıyoruz. Çok güzel. Şimdi bunları boyayalım. Evet, üçgen çatımızı, kahverengi üçgen çatımızı boyuyoruz. Çok güzel oluyor bunlar. Evet, boyadık. Şimdi sıra nereye geldi? Pencerelerimiz pembe daireydi. Ve penceremizi boyuyoruz. Evet. Boyadık. Şimdi sarı dikdörtgen kapımızı boyayalım. Çok güzel. Siz de istediğiniz renkte boyayabilirsiniz kapınızı, pencerenizi ve çatınızı. Ve son olarak kare yaptığımız evimizin gövdesini turuncu renge boyuyoruz. Evet arkadaşlar, siz de geometrik şekilleri kullanarak ev çizebilirsiniz. Ve son yerlerini boyuyorum. Evet. Kapının etrafını da boyayalım. Evet. Bitmek üzere. Siz de istediğiniz renklerde boyayabilirsiniz. Bir de kapımızın tokmağını unutmayalım. Çünkü kapıyı nasıl açacağız? Tokmağıyla açacağız. Evet. Evimiz bitti. Bay bay. Görüşmek üzere.